Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Tavern Master'a devam ediyoruz. Bugün ne yapacaktık abi? Etkinliğimiz vardı. Etkinlikten insanlarımız geldi. Masaları şu an fullledik. 2000 altınımız geldi. Eksiden çıktık. Bu bizim için çok iyi. Mantarımızı alamıyoruz. Daha önce de alamıyorduk çünkü full abi. Mantarı çok kullanmıyorlar gibi. Olsun. Kullandıklarında, çektiklerinde bitiririz. 99 tane mantarımız var abi. Yani etkinlik et falan yani şey bulamazsak şundan yapıp bunu bitirebiliriz. Mantarı bir tık azaltabiliriz. Yapacak bir şey yok. Şimdi eksiğimiz gediğimiz var mı? İngiliz biramız bitti burada. Hemen destek çıktım. Oteller gündüz kullanılmıyor gibi bizim otel. Yani sadece kalmaya geliyorlar, olsun. Olsun, onda da yapacak bir şey yok. Sıfırıncı kattaki şey boşalmış. Full abi. Sana bakayım. Bunu da full abi. Tamam tamam. Çok iyiyiz. Paramız var. Her şey gıcırında abi. Siz de gidin bir. Benim işin ya şu an mesela ikinci kata bir tane şey koyabilirim. Neydi onun adı? Barmen koyabilirim ama işte şu sıfırıncı katı silemiyorum, anladın mı? Adamlara birinci kata gitmeyin diyebiliyorum da giriş kata gitmeyin diyemiyorum. Bu bence bir tık eksiklik abi. Hani çünkü alt katta çalıştığım hep sırf üst katta tutmak istiyorum. Mesela şimdi yangın çıkınca adamın buraya çıkması uzun sürecek. Yani şunu demek isteyebilirim yani. Kanka sen yukarı dur abi, yangın çıkarsa sen direkt müdahale et buraya demek isterim. Ama dedirtmiyorlar. Şuraya bir tane şöyle koyayım ya. Heh. Ertesi güne başlayacağım. Bugün bir şey koymayacağım. Artılarla başlayalım. Etkinlik yakında ne var?
Koydum gitti. 0. kattaki kasalarda bazı malzemeler eksik diyor. Şöyle full dedim abi, hepsini çaktırmayın. Çaktırmayın. Sürekli fulllemekle uğraşmayalım değil mi? Yeni bir tane tablomuz gelecek. Onunla beraber büyük ihtimalle 9300-9400 civarına yaklaşacak prestijimiz. Bu da bizim için güzel olur. Bir tık böyle bar kısmını genişletmem gerekiyor. Bar kısmı derken yani şu alt kattaki masa sayısını arttırmam gerekiyor. Yani çünkü günlük olarak içeri daha fazla müşteri almam gerekiyor artık. Çünkü yani neredeyse şöyle bakıyorum, full çekiyor bir iki kişinin yeri yani gittiği için. O yüzden biraz daha arttırmam gerekiyor. Bak dışarıdan mor müşteriler de geçmeye başladı ve içeride bir tane var. Bunlar kim böyle? Büyücü mü bunlar? 53'te bunlar alamaz. Siz ikiniz gidin abi, bana biraz peynir getirin. Peynir önemli. Domates çorbamız level atlamış. Kirazlı kekimiz level atlamış. Burada bir de çalışanımız level atlamış. Kim? Jack atlamış. Jack hayırlı olsun. Hızlan biraz. Forest atlamış. Forest da hayırlı olsun diyoruz. Sen de birazcık hızlan. Aslanım, ayaklarınızı denk alın. Üst kata çıktım. O kadarlık paramız kalmadı. O zaman size de al. Tamam abi, onlar da dünya haritasına bakıp dursun.
Yarın etkinliğimiz var. Güzel olacak bizim için yine. Ya hiç yoktansa bir yani 2000 altın gelecek. Güzel bir karla kapatırız diye düşünüyorum yarın. Araştırmamız da bu arada bitecek. Sadece 13 tane nadir müşteri istiyor. Bizim için çok da önemli değil aslında o. Yani geldiler büyük ihtimal bugün bitiririz. Yok, bugün bitiremeyiz ya. Az geldi. Şunları saymış ilk gelenleri. Ya da oyun galiba kaç tane neyin gireceğini de biliyor olabilir. Çünkü yeni kırmızılar girdi ama orası eksilmedi veya oturmasını da bekliyor olabilir. Bilemedim. Güzel abi, güzel. Güzel, araştırmamızı bitirdik. Dediğimiz gibi bugün bitirebildik. Güzel. Şunu yapalım yarın, iş yoktansa bunlardan çıkaralım bir üçüncü floor. Aslında onu yapmasak da olurdu ya. Neyse tamam. Geçti artık. Mantıklı düşününce gerek olmadığını anladım. Yarın da şunu tamamlayalım. Vay, bizim koruma diyor ki adam olun diyor, ayağınızda denk alın diyor. Kafanızı kesmeyeyim diyor.
Dur bakayım şu görevi yapalım da şu altını artıya gelsin bir. Ya da biraz göndermeyeyim, paramız bize kalsın. Hiç yoktansa şurayı yaparız. Mantıklı olarak. Yapma be, borca yaz be. Deftere yaz be, ne olacak? Olsun 1552 tane direkt tek tek tık tık koyayım. Tek tek uğraştırması. Tamam. Senin İngiliz bir anne durumda. Bunun normal biraz bitti. Ha bunda İngiliz birası yokmuş lan. Bunda var. Bunda yok. Nasıl ya? Tamam. 3, 6, 8, 3, 6, 7. Bunda ne eksik acaba? Ha, süt yok bir de. Dursun, süte çok da gitmiyor yani. Gidiyor da akıl almaz derecede gitmiyor yani. Güzel paramız var yani, hiç yoktansa eksiyle başlamayacağız herhalde güne. Tamam ye artık, kalkın abi. Kapattık. Ertesi güne başlayalım hızlı. Galiba masa sayımıza göre prestij çok yüksek çünkü abi yani masalar yetmiyor.
Şöyle bugün hızlı geçsin bakalım. Bugün zaten çok yapacak bir şeyimiz yok. Ya aslında prestijimiz çok yüksek olduğu için yani mesela şunu yapmamız için zaten mesela tarif öğrenmemiz gerekiyor. Tarife ne kadar var bakayım bir. Yani erken mi geliyor? O tarife bir de çok var kanka. Bence prestiji biraz durdurup ne var mesela şu masadan atıp işte koltuklarda şundan atabilirim. Nasıl olur? Mantıklı olur. Çünkü prestijimiz zaten çok yukarıda. Ah be. Dur bakayım. Yanlış üst kata çıktım ya. He. Olsun, şimdilik böyle dursun.
Geçsin gün biraz. Akşam da olmaya başlamış. Oğlum iki erko ne yapıyorsunuz burada? Gidin ayrı ayrı odalara ya. Bu kafamı karıştırma. Hızlı ertesi gün. Evet olsun bakalım. Şey koyalım. Işık. Olmuş zaten okey. Köşeleri aydınlatalım. Köşeleri o yukarıdakiler aydınlatamıyor. O yüzden oraya yuvarlak şey duvar ışığı koydum. Abi para şurada geçsin ya. İlerlesin abi zaman.
Ha. Şöyle 600 dolar 600 altın olsun, ondan sonra ışıklandırmaya devam edeyim. Çünkü koridora falan da koyalım, ışıklı olsun yani. Şöyle oldu. Üst katın her yeri aydınlatılıyor. Çok iyi abi. Alt kata bakalım. Alt katta mükemmel abi. Tamam. Gitmeyelim bir şeye ya. Çok ileriki şeyleri zorlamaya gerek yok yani. Siz niye sinirlisiniz? Bakalım bir gün sonunda onlara. Garson mu yetmiyor? Dur. Garsonlar yetişemiyor herhalde. Onu anladım. Hem üst kata hem alt kata. Tam barmen de yetmiyor. Okey. Şu görev olsun. Aynen. Üst kata bir çıkalım. Üst kata bir tane acaba şey alsam nasıl olur diye bakacağım. Ama kalitelisinden.
Şöyleli. Şöyle biraz garson da alalım. Ne aldık? İngiliz birası, süt, elma şarabı, bal. Tamam, bunlar buna şey entegreli. Okey. Tamam, parayı bitirdik ama hiç yoktansa işimize yarayacak şekilde bitirdik. O da bizim için aslında iyi oldu. Çünkü ciddi bir şekilde abi garson eksikliğimiz vardı. Yani garsonlar yetmiyordu. Barmen yetmiyordu. Bu bizim için sıkıntıydı. Çünkü müşteri kaybetmek abi yani olmuyor. Yani prestiji de düşürecek. Gelmeyecek. Cart, curt, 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 curt. Ve günlük olarak yani ciromuzu da etkiliyor bu.
Çünkü şimdi şöyle düşün, ortalama hani bir müşteri günlük 60-70 altın bırakıyor yemek yediği takdirde. Öyle düşünürseniz 10 tane müşteri gitse 60-70 altından 600-700 altın ediyor. Bu da bizim için aslında ciddi bir para çünkü çok şeyimiz var, ödememiz var. Allah, her şeye bastım ya. Tamam, her şeyi yoluna koyduk gibi. O yamuk oldu, orayı düzelteceğim. Simetri yani. Şu level atlamaları abi yapalım. Bu arada artık fark ettiyseniz sanki 2-3 gündür güzel para bırakıyor bize. Şey, günlük yani. 2000'i geçti şu an ve ben bir de o kadar para harcadım yani. Araştırma için bize kırmızı mı lazım? Sonra kırmızılık bir etkinlik koyalım. Üstüne mushroom yok mu? <laughs> Nasıl yani abi? Ertesi güne başla dedik. Ve burada videoyu sonlandırıyorum efendim. 27 dakika oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.